Söyle hani telafi edelim. Hani ne olmuş yani söyle, yok. Hiç cevap da vermiyor. Kübra onu çok seviyor ya. Rukiye ablayı çok seviyor. Hep mesaj atıyor. Abla diyor bana cevap ver. Ben seni seviyorum diyor. E kendisi cevap vermiyor.
Ama hadi çöpe gir çöpe. Ben yendim seni.
Ne yapayım? Sıkıntı değil ya. Boş ver.
Az önce 1K geldi dedin 2K gelsin. 2K olduk. Çöpe gir.
Firdevs abla cansın. Firdevs abla şimdi niye gönderiyorsun abla? Ah be.
Arkadaşlar ne atarsanız 3 katı canlar cezalı. Hadi chat. 3 katı, 2 katı.
Arkadaşlar 3 katına Firdevs ablam hoş geldin.
Kardeşim sen de git Memo. Memo sen de git. Sen de oranın eseri ol.
Zeynep ablam hoş geldin.
Sen de git. Canlar 2 katı.
Canlar. Arkadaşlar son attığım videoda ikinci şey var. Video var. Baran Korkmaz hoş geldin Baran abi. Emine abla teşekkürler. Arkadaşlar iki katı vurun gelsin. Firdevs ablam. Firdevs ablam gönder şu para tabancasını ablam. Çöpe soktu.
Canlar 2 katı. 2 katı chat. Aslım teşekkür ederim Can. 2 katı canlar 2 katı. Apo hak ettiğin yere girmişsin ha.
Ben de seni sokarım oraya merak etme.
Tabii Rukiye burada beni sokamazsın. Rukiye'm teşekkür ederim aşkım. Bak görüyorsun Rukiye buradayken beni yenemezsin canısı. Canlar vermeyin vermeyin diyor seni koyacağım çöpe.
O mu geldi diyor. O mu geldi sana dedi şey Abdullah PK gönder.
Yo ne alaka? Sen her zaman PK yapmıyor muyuz biz?
Aynen doğru tamam. Emin misin?
Vallahi kimse bana söylememiş. Rastgele attım sana. Niye ilk defa mı benimle PK yapıyorsun Apo?
Yok.
Orada kal. Portakal orada kal.
Karabiber tuz.
Canlar 3 kilo alabilir miyim? Vallahi Rukiye buradayken bence beni yenemezsin diyor. Seni koyacağım da Rukişim.
Vallahi Firdevs abla var, Zeynep abla var. Bakalım iki kişi karşısında durabilecek mi?
Canlar 3 gül 600 kişiyiz. 3 tane gül lazım canlar. Hadi chat. HC teşekkürler. 2 tane gül. 2 gül alabilir miyim? İki farklı kişiden gül. Aslım teşekkür ederim. Son bir gün.
Alabilir misiniz abi?
Leyla teşekkür ederim. Ne atarsanız 3 katı canlar. Hadi chat bu sefer de klozete koyalım onu.
Hadi canlar.
Hadi canlar 3 katı.
Arkadaşlar son bir tane kaldı gül. Tek bir tane daha gül. Firdevs abla, danıt abla, danıt abla süpersin danıt abla.
Ay Rukiye. Kurban olurum yüreğine can. Gördün mü Apo? Sen beni yeneceksin. Ma serbest hocayı da çöpe koyuyorum ha. Beni çok hafife alma.
Ben seni alıyorum.
Ya benim kraliçelerim burada, benim bayan yargıçlarım burada, benim krallarım burada. Canlar 3 katı.
Rukiye'm cansın, birim bin olsun aşko. Canlar 3 katı.
Aynen öyle.
Her an gelebilirler chat.